Üçüncü sıra sık iğnemi ördüm. Şimdi birleştirmeyi yapacağım. Bakın arkadaşlar, şu noktaya değil, birleştirdiğim noktayı değil, bir üst sıradaki bir zincir çekip tam dibine sık iğne yaptığım yere birleştirmemi yapıyorum tepe noktasına. Tığımın üzerini bir kere aldım ve tek seferde çıktım. Son sıramızı sık iğne ile döneceğim arkadaşlar. Nedeni daha tok durması, daha muntazam bir görüntü sağlıyor. Normalde örgü bu yöne doğru ilerler. Ters sık iğne de ters yöne doğru ilerleyeceğiz. Bu şekilde bakın bir ilmek atlıyorum, sıradakine batıyorum. Tığıma geçirdim ilmeğimi, tığımın üzerine aldım ve bakın bu şekilde çıkıyorum. İlmeğimi çıkarttım. Bir zincirimi atladım, sıradakine battım. Bakın buradaki ilmeğimi de tığıma geçirdim. Biraz bakın genişçe tutuyorum kasma yapmasın diye ve bu şekilde çıkıyorum. Yine ilmeğimi çıkarttım. Bir sıra atladım. Sıradaki ilmeğin tepesine battım. İlmeğimi tığıma geçirdim. Üzerine aldım ve tek seferde çıktım. Bakın buraya değil, buraya batıyorum. Bu ilmeğimi tığıma geçiriyorum bu şekilde ve tek seferde çıkıyorum. Biraz bakın uzunca tutuyorum kaçmaması için. Sıradakine batıyorum. Bu şekilde tığıma geçiriyorum. Üzerine alıp tek seferde çıkıyorum. Bakın böyle bir görüntü oluşuyor. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Son sık iğnemi de, ters sık iğnemi de örelim arkadaşlar. Bakın bu şekilde aldım, üzerine aldım, tek seferde çıktım. Şimdi geldik birleştirme noktasına. Bakın şuraya batıyorum yine. Ters sık iğnemi yapıyorum. Çıkıyorum ve bu şekilde birleştirmiş olduk. Şimdi ipimi kesiyorum.
Ve ipimi çıkarttım. Bakın bu şekilde çok güzel duruyor ters sık iğne çantamın kenarında. Sıradaki videom arkadaşlar, çantanın içine astar nasıl dikilir? Bana çok fazla soruyorsunuz nasıl astarını dikiyorsun diye. Onu detaylı şekilde çekip sizinle paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Sıra geldi çantamızın sapını örmeye. Sapını ben hapishane işi sık iğne deniliyor bu örgü modeline. Bundan örüyorum. Çok güzel oluyor. Bakın böyle sıkınca hiç ezilmiyor. Tok duruyor. Esneme payı çok az. Ve bakın böyle içi dolgulu dolgulu oluyor. Yani içine herhangi bir elyaf doldurmuyorum. Çünkü çok soruluyor Instagram sayfamdan. İçinde elyaf yok. Kendi kalınlığı. Muhakkak bundan örün derim size arkadaşlar. Çantamın sapının uzunluğu arkadaşlar elli iki santim. elli iki santim olacak şekilde örün. Tığım dört milim arkadaşlar. Çünkü ipimi çift kat yapıp öreceğim çanta sapını tok durması için. İpim Madame Cotton, çantamın zemin rengiydi. sıfır sıfır beş numarası. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi çantamızı örmeye sihirli halka ile başlıyoruz sapını örmeye. Sihirli halkamı ben tek kat dolayarak değil, çift kat dolayarak örüyorum. Evet, tığımı geçiriyorum. Üzerine aldım. Bir zincirimi çektim. İçine yedi adet sık iğne ile dolduracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci sık iğne. Şimdi orta kısmını sıkılaştırıyorum. Sıkılaştırırken buradaki ipimi böyle çekiyorum. Bakın. İki kat doladığım için bu küçülen tarafın sağ tarafına doğru ipimi çekiyorum. Sağa doğru, sola doğru çekmeyin. Dağılır çünkü. Bu şekilde çektim. Şimdi bu ucundan sıkılaştırıyorum. Bakın sıkılaştı. Şimdi örmeye devam ediyorum. İlk yaptığım sık iğnenin bakın üstünde iki kanat var ya, bu arka kanadına batıyorum. Bakın bu şekilde.
Bu birincisi arkadaşlar. Şimdi ikinciye batıyorum. iki. Bakın hep arka kanadına batıyorum. Üçüncüsü. Sıradakine. Dördüncüsü. Beşincisi. Altıncı ve yedinci sık iğnemi yaptım. Arka kanadına batıp. Şimdi bakın buraya değil, yine aynı şekilde devam etmiyorum arkadaşlar. Bakın bir alt sıradaki şuraya bakın böyle iki ip, çünkü ipim iki kat olduğu için buradan bu şekilde çıkarttım. Sık iğnemi yaptım. Bakın. Şimdi sıradaki bu kısma yine batıyorum. İlk sırası biraz zor oluyor. Bir üstteki sıra daha kolay olacak. Bakın yine ipimi iki kat olan yerini aldım. Üzerine aldım ve sık iğnemi yaptım. Yine burayı da bu şekilde bakın. Hep aynı şekilde batıyorum arkadaşlar. Şimdi sıradakine batalım. Burasıydı. Battım. Şimdi bakın buradakine batacağım. Onu da battım arkadaşlar. Şimdi sıradakine batıyorum. Ve şimdi buna da batınca sıramı tamamlamış oldum. Bakın bir üst sırada daha kolay olacağını söylemiştim. Bakın şimdi daha belirgin buradaki batacağım nokta. Bir de batarken şuna dikkat edin arkadaşlar. Sağa doğru tığınızı çıkartın. Böyle sola doğru değil. Sola doğru olunca zaten dört kat oluyor. Bakın sağa doğru çıkarttım tığımı. Bakın sıradaki alt sıraya. Her zaman bak bir alt sıradan doğru ilerliyor fark ettiyseniz. Bakın sıram normalde burası ama buraya batıyorum. Onun için kalın ve tok duruyor. Yine bakın buraya batmıştım. Şimdi bu orta noktasındaki noktaya batıyorum. Bakın Bazen şaşırıp fazla battığımız oluyor. Bunu da şu şekilde anlıyoruz arkadaşlar. Bakın şunu şuraya takayım arkadaşlar. Bakın şu yolları sayarak anlarız arkadaşlar. Bak. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci. Yedi yol var benim sık iğnemde arkadaşlar. sekiz ya da küçülünce anlayacaksınız. Bu şekilde. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Bakın battığım yer. Bakın bir alt sıradaki böyle yine ikili. İpim çift kat olduğu için yukarıdan aşağıya doğru bu orta boşluğuna batıyorum ve alıyorum. Bakın. Yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa kadar örüyoruz arkadaşlar. Muhakkak bunu deneyin. Bence çantalara en çok bu sap yakışıyor ve çok da sağlam oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.